Allah'tan başkasına tapanlar bile şirk koştukları varlıklara ve güçlere gerçekte uymazlar.
Canım zaten eski Mısır'da altından inek görünce adam ona tapmayacağı belli. Evet. Bir yaratıcı olduğunu biliyorlar ama devleti temsil eden, oradaki o ruhu temsil eden bir simge olmuş oluyor inek. Yani devletin meydana getirdiği gelenekler var, örf var, inançlar var, ahlak anlayışı var. O inek onu temsil ediyor. İneğin karşısında gidip yerlere yatıyorlar. Dolayısıyla inekçi olmuş oluyorlar. O zaman da bir birlik sağlanmış oluyor kendi aralarında. Şu anda da öyle zaten, dünya çapında da öyle. Mesela Amerika ne yapıyor? Kendi sembolleri var, kendi kültürü var, kendi ahlak anlayışı var, kendi hayat anlayışı var. Onu vatandaşlarına dayatıyor. Mesela bakıyorsun bir Amerikalı devletin ahlak anlayışını kabul etmiş. PKK kuduruyor ama başlarına çok büyük felaket gelecek söyleyeyim. İŞİD'i Allah onların başına bela olarak gönderdi. Bunu fark edemedi onlar. Yani o bölgede, o arazide onlar bir tane PKK'lı bırakmayacaklar söyleyeyim. Aptalca seviniyorlar. Diyorlar ki işte kabloyu bağladık, aradaki şeyi hallettik falan. Ulan 3-5 çapulcuyla kablo bağlamak mı olur yani? O kabloyu size yedirecekler. Aklınızı başınıza alın. Yapacağınız en iyi şey gidip Türk devletine teslim olmak. Yani hiçbir devirde puta gerçek anlamda inanan olmuyor. Yanlış anlaşılıyor. Yani mesela Mekke putları var, Medine'de putlar falan var. Devleti temsil eden şeyler onlar yani. Kamuoyundaki inancı, felsefeyi temsil eden şeyler. Yani o devrin kulüpleri onlar. O kulübün simgeleri onlar. Onların mesela sloganları oluyor. Mesela Kabe'nin etrafında o sloganları atarak geziyorlar. Yani bir ibadet yapıyorlar. O Kabe'nin bulunduğu yerde ama sapkın inançları. Yani o puta ait sloganlarla geziyorlar. Ama Müslümanlar Allah'ın adını anarak tavaf ediyorlar. Müşrikler de yani o putperestler de o devleti yücelten, o kendi inanç ve felsefeni yücelten düşünceyi o put adına ortaya koyarak orada sloganlarla ibadete benzeyen bir tavır göstertiyorlar.
Mesela Kore'de, Kuzey Kore'de adam kendini putlaştırdı. Put haline getirdi. Bütün her yerde adamın ismi anıldığında adamlar rüküye kapanıyorlar. Rüküye geçiyor. Bir kısmı secde ediyor. O artık bir din inanç olmuş. Yani put haline gelmiş adam. Şimdi onun bir dıvışoğlu var. Şişko. O geçti. Şimdi bir süre sonra o görevi o devralacak. Bir sefer onu putlaştırırlar. Ona rükû edecekler, ona secde ederler. Babasından şimdi o ona devralmış olacak. Mesela Lenin'e öyle yapıyorlardı. Mesela heykeller dikiyorlar. Heykelin önünde rükû ediyorlar, eğiliyorlar. Çünkü o komünizmi temsil ediyor. Komünizmin şiddetini, dehşetini temsil eden bir heykel o. O heykelin önünde eğildiğinde herkes birbirini orada takdir ediyor, orada bulunanlar. Yani hepsi birbirinden daha Leninci, daha komünist görüntüsü veriyorlar. Mesela Abdullah Öcalan'da da öyle. Yani heykellerini dikeceğiz diyorlar ya. Hakikaten bir süre sonra onu tapınmaya çevirirler. Yani önünde mesela secdeye de kapanabilir, yağcılık yapmak için. Rüküye kapanır. Daha eski devirlerde mesela yemek yapıp götürüyor. Yemeği yemeyeceğini biliyor o. O bir nevi yani hani eğlencede ceketini falan yakan tipler var ya. O yemeği de orada yakmış oluyor o. Yani sırf orada bir nevi o tapınmanın züppeliğini ortaya koymuş oluyor. Yani oraya gelen herkes biliyor o yemeği yemeyeceğini. Yani insanlar mesela onu yanlış anlıyor. Yani her yemeği yiyecek inancıyla getirdiğini zannedip ya bu nasıl bir aklı var falan diyor. O yemeğin orada yenmeyeceğini onların hepsi biliyorlar yani. Öyle bir şey yok.
İnananlar arasında peygamberleri Rabler edinmenizi emretmez diyor Allah. Allah'ın sözünü değil, peygamberin sözünü kural edinmiş oluyor.
Tabi peygamber Rab edinmeye çalışıyor. O şiddetle telin edilen bir konu Kur'an'da. Yani peygamberler şiddetle uyarılıyor. Peygamberler de ümmetleri uyarıyorlar. Ama buna rağmen peygamberimiz adına adamlar hükümler ortaya koydular. Dini değiştiren bir peygamber gibi gösterdiler peygamberimizi. Kur'an'ın hükümlerini değiştiren, Allah'ın hükümlerini değiştiren bir insan gibi gösterdiler. Mesela Öcalan'dan yani hepsi nefret ediyordur. Gıcık oluyor ama o korkuyu temsil eden, gücü temsil eden bir insan. Dolayısıyla mesela Öcalan'ın resmini evine astığında o saldırıdan kurtulmuş oluyor. Ve ayrıca bir silahlı gücün desteğini arkasına almış oluyor. Maddi yardım alabiliyor. Mesela PKK'nın mahkemelerinde destek görmüş oluyor. O tarz bir şey.
Hazreti İbrahim dönemindeki müşriklerin cevabı vardı hocam. Onun konuşamayacağını sen de bilmektesin diye söylüyor. Emri
Evet. Bir daha söyle.
Hazreti İbrahim dönemindeki müşrikler en büyük put için onun konuşamayacağını sen de bilmektesin diyorlar Hazreti İbrahim.
Tabii yani öyle o kadar saftirik avanak değiller yani. Eski Mısır'da mesela et yeniyor fakat ineği kesmiyorlar. Çünkü onun putları Hator'un tecellisi olarak görüyorlar. Yani onun bir sembolü olarak görüyorlar. Yani eğer onu yerse Hator'u <laughs> yemiş oluyor gibi görüyor. Onun için onu ortadan kaldırmak için Allah İsrailoğullarını inek kesin diyor. İnek keseceksiniz diyor. Bu sefer sıkıldıkları için yani inek kesmek, ineği bilakis kutsal gördükleri için, yani Mısır devletini temsil eden, oradaki geleneği temsil eden, zenginlik ve gücü temsil eden bir şey olarak gördükleri için ineği kesmek istemiyorlar. Ayette o görülüyor. Sürekli uzatıyor. Nasıl inekti diyor. Allah açıklıyor. İşte alacası mı olacak diyor. Bir şey soruyor. Yine Allah açıklıyor. Diyor ki Allah kesmeyecekler diyor neredeyse diyor. İneği. Ha şimdi doğru getirin diyor. Çünkü artık köşeye sıkışıyorlar. Bütün detaylarını açıklıyor Hazreti Musa. Her söylediklerinde bir açıklama getiriyor. Her söylediğinde bir açıklama getiriyor. Artık köşeye sıkışıyor. En sonunda kabul etmek durumunda. Ha şimdi doğruyu söyledi. En başından doğruyu söylüyor. Sonunda ineği kesiyorlar. O Hator'a karşı, o puta karşı bir eylem olarak Cenab-ı Allah yaptırıyor. Yoksa onlar hiçbir şekilde inek kesmiyorlardı eski Mısır'da. Ama sonra ineğin altından putunu yaptılar Museviler. Eski Mısır'a hayran oldukları için. Şöyle dönmek istediler diyor işte mercimek istiyoruz, acur istiyoruz, sarımsak istiyoruz falan tutturdular. Aslında devletin gücüne hayranlar. Devlete hayranlar. Oradaki geleneğe hayranlar. Dini güçsüzlük, zayıflık olarak görüyorlar. Oradaki binalar, taşlar, işte ehramlar falan onlar adeta hipnotize ediyor. Allah bir sığır kesmenizi emrediyor diyor Hazreti Musa. İlk cevaplar ne biliyor musunuz? Bizi alaya mı alıyorsun diyorlar. Yani olacak iş değil diyorlar yani. Çünkü inek kutsal onlar için. Yani Mısır devletinin ruhunu temsil ediyor. Musa da diyor cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diyor Bakara suresi 67'de. Bize niteliklerini açıklasın Allah'ın diyorlar. Söyle de diyorlar. Çünkü kesmek istemediği için kurtulmak istiyorlar. Bu sefer de rengini bize bildir diyorlar. Açıklıyor Hazreti Musa. Bu sefer rengini bildir diyorlar. Yine diyorlar ki ona söyle diyor niteliklerini açıklasın.
O kadar detaylara giriyorlar ki artık bize göre diyor sığırlar birbirine <laughs> benzer diyor bak diyorlar. İnşallah Allah dilerse biz doğruyu buluruz diyorlar. Ya sen sana ne, Allah herhangi bir sığır kesmeni emrediyor senin. Yani niye bu kadar detaya giriyorsun? Kesmek istemiyor. Şimdi gerçeği getirdin diyorlar. Çok uzun bir tartışmadan sonra ineği kesiyorlar. Ama Hızırlarını alamıyorlar sonra biliyorsunuz. Mısır'dan dünyanın altını götürdüler yanlarında. Onu eritti adam. Put yaptı onlara yani o Mısır'ı temsil eden o putu yaptı. Onda mutluluk buluyorlardı adeta.